Aracımız Honda C R V iki bin on bir model. Benzinli iki bin motor. Kumda süreceğiz. Zorlu yollarda deneyeceğiz şimdi. Şoförümüz Orhan Boran. C R V konusunda uzmandır kendisi. Evet. Kumda sürülecek. Kum çok yumuşak. Şu an sert zeminden yumuşak zemine geçiş yapıyor ve geçti şu anda. Evet, araç dört çekere geçiyor. Zaten bunlar otomatik yani dört çekeri de otomatik. Orası çok yumuşak olduğu için biraz sorun. Traktörlerin zor gittiği yerde şu anda C R V'miz gidiyor. C R V'yi kumda merak eden arkadaşlar merakınızı giderir diye umuyorum. Burası Karadeniz sahili. Evet de yumuşak zeminde biraz zorlanıyor tabii ki.
Çıkalım mı?
Çık şöyle yukarıya doğru.
Evet, göründüğü üzere. C R V almak isteyenlerin bu videoyu izlemesini isterim. Yani zorlu yol şartlarında çok rahat kullanabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Saygılar sunuyorum, iyi günler hepinize.